Diş eti kanamaları kalp hastalıklarının habercisi midir?
Kalp hastalıkları diş etini etkilemez ama kalp hastalığı olan kişilerde diş eti kanamalarının çok sık görüldüğü, birbiriyle bir korelasyonu, bir iletişimi olduğu biliniyor. Yapılan son araştırmalarda diş eti hastalığı olan kişilerin kalp hastalıklarına çok yakın zamanda yakalandıkları, kalp hastalığı olanların da diş eti hastalıklarıyla önümüze çıktığını görüyoruz. Bu sebeple diş eti kanamaları ve diş eti hastalıkları son derece önemli. Diş eti hastalıkları ile kalp hastalıkları arasında çok ciddi bir irtibat var. Bu irtibatı hastalara söylediğimiz zaman önce inandırıcı olmuyor. Aman aman dikkat, diş eti hastalıkları kalp hastalıklarının habercisi ve sebebi olabilir.